Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmamanızı hatırlatmak istiyorum. Bildirimleri lütfen açın. Videomuza beğeni ve yorum yapmanız çok önemli. Özellikle beğeniler, ne kadar fazla beğeni olursa algoritma bizi daha fazla insanın karşısına çıkartıyor. O yüzden beğenilerinizi rica ediyoruz sizlerden.
İBB soruşturmasında tutuklananlar çevre illere dağıtıldı. Muhalif medya yaşanan bu gelişmeyi iktidarın bizi zorbalığı olarak göstermeye çalışıyor.
Zaten ilk günden beri yolsuzluk ve terör soruşturması başladığından bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolsuzluk ve soruşturma içeriklerini konuşmaktan veya konuşturmaktan daha fazla algı oluşturma üzerine bir strateji içerisinde olduğunu görüyoruz. Hangi konu söz konusu olursa olsun, yani burada bir suç teşkil etmiş mi, ihbarların sonucundaki teknik takiplerin bir somut çıktısı var mı diye sormuyor. Yok kabul ederek bunların gündemde kalmamasını, insanların bu gündemi duymaması adına bir yaklaşımı ortaya koyduğunu görüyoruz. Hangi gelişme olursa olsun zaten bütün fatura Cumhuriyet Halk Partisi tarafından iktidara kesiliyor. Burada da benzer bir durum ortaya çıktı. Ama bu iş böyle mi gerçekleşti? Bence ona bakalım. Sizi 7 Nisan 2025 sabah saatlerine götürmek istiyorum. Halk TV'de yayınlanan bir program, sabah programı ve bir konuk var orada. Kim bu konuk? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara Milletvekili Umut Akdoğan. Umut Akdoğan'la ilgili detaylı bilgiyi birazdan daha fazla vereceğim. Zaten diğer mahkumların avukatlarını, yani Silivri'de kalan diğer mahkumların avukatlarının da 7-7-14 tane avukat odasının sürekli olarak Ekrem İmamoğlu ve onun arkadaşlarının doldurmasından şikayetçi olduğu ve kendi müvekkilleriyle görüşemediğine dair ciddi şikayetler de var. Bunu bir tarafa koyalım. Umut Akdoğan ne söylüyor biliyor musun? Diyor ki Ekrem İmamoğlu, Murat Ongun ve orada bulunan tutuklular avukatlar aracılığıyla birbirlerine mesaj gönderiyorlar. Bilgi gönderiyorlar. İşte Ekrem İmamoğlu diyor ki Necati Özkan şu konuda çalışsın. Murat Ongun bu konuda çalışsın. Yani aslında birbirlerine pusula gönderiyorlar. Bunu kim söylüyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara Milletvekili Umut Akdoğan. Ne zaman söylüyor? 7 Nisan 2025'te. Nakil işlemleri ne zaman gerçekleşiyor? 13 Nisan 2025 tarihinde. Yani tam 6 gün sonra. Dolayısıyla aslında oradaki organizasyonu ifşa eden, gülerek Halk TV ekranında iyi bir şeymiş gibi, matah bir şeymiş gibi, doğru bir iş yapıyorlarmış gibi bunu ifşa eden Umut Akdoğan. Sonrasında tabii bu ifşa bir televizyon kanalından gündeme gelince detaylı araştırmalar yapıldığında bunun varlığı tespit edilmiş olacak ki aslında oradaki savunmanın saptırılmaması veya yalan beyanların ortaya konmaması veya gelecek tanıkların önünün kesilmemesi adına soruşturmanın selahiyeti, kovuşturmanın selahiyeti ve önümüzdeki mahkeme sürecinin selahiyeti için aslında doğru bir karar alınıyor. Yani o mahkumların avukatları aracılığıyla ilişkisini olabildiğince kesmeyi tesis etmek. Bu da mevzuata uygun bir davranış mı? Evet, mevzuata uygun bir davranış.
Ama burada iktidar nerede? Az önce anlattım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara Milletvekili Umut Akdoğan bunu ifşa ediyor zaten Halk TV ekranında. Şimdi bunu niye ifşa eder bir insan? Ya çok saf olması lazım. Bildiğim kadarıyla avukat kendisi. Hukukçu. Yani anlattığı şeyin nelere sebebiyet vereceğini hesap etmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. Ve bir detay, önemli bir detay. Özgür Özel'e çok yakın bir isim. Şimdi Özgür Özel'e çok yakın bir isim kurultayın ertesi günü televizyona çıkıp apar topar kurultay kararı almışlardı. Orada da hatta Ekrem İmamoğlu'nun genel başkan olmasına dair önerileri Özgür Özel kabul etmemişti ve kendi genel başkanlığı üzerinden devam edildi. Ekrem İmamoğlu'nun partinin üzerindeki vesayeti kalkmaya başlamasıyla beraber olur da ceza alma süreçlerinde manipülasyon ortaya koyarak bir savunma gerçekleştirir ve yeterince ceza alamaz endişesinden kaynaklı olarak mı veya dışarıya çıkarsa tekrar CHP'nin üzerindeki etkisi devam eder endişesiyle midir bilemem. Umut Akdoğan böyle bir açıklamaya imza atıyor. Burada şu soru akla gelebilir. Bu strateji özel bir strateji mi? Yani Özgür Özel'in bir stratejisi mi? Bunu önümüzdeki günlerde daha net görürüz ama ben bu işin bu kadar masum olduğu kanaatinde değilim. Tabii bu benim şahsi kanaatim. Bunu sorduğunuz zaman tabii ki bunun aksini söyleyeceklerdir. Böyle bir şeyin mümkünatı yok diyeceklerdir ama görüntüleri izlerseniz çok böyle güzel, tatlı tatlı bu konuyu açıklıyor. Şimdi Saraçhane medyasının olayı görme şekli de ilginç. Yani burada bir mücadele olduğunu aslında görüyoruz. Muhalefet medyası olayı nasıl görüyor? Nasıl bir başlık atmışlar? Umut Akdoğan'ı kastederek ishali fem kavramını kullanmışlar. Yani ağız ishaline yakalanmış birisi olarak tanımlıyorlar. Boş konuşan, çok konuşan, boş boğazlı gibi farklı anlamlarda çıkabilir. Dolayısıyla orada bir gerilim olduğu, ne kadar gerilim yok deseler de çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'ndan yavaş yavaş kurtulmak gibi bir stratejisi olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Cumhurbaşkanı adaylığında Mansur Yavaş'ı da kenara iterek aslında önemli bir fırsatı eline geçirdi. Partinin üzerinde daha da önemlisi hakimiyeti sağlama yönünde önemli bir yol açtı önüne. Bir diğer gelişme de Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki dönem MYK'sında bulunan Volkan Demir'in İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni genel sekreteri olarak atanmış olması aslında Özgür Özel'in birçok alanda hakimiyeti eline alma stratejisi içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Bunlar somut gelişmeler, somut veriler, açıklamalar ortada, tarihler ortada. İktidarın bu işin içerisinde olmadığı çok ortada. Daha önce de demiştik, savcılık iddialarına göre rüşveti alan CHP'li, veren CHP'li, tespit eden, şikayet eden CHP'li, para kulelerini dizen CHP'li, görüntüleyen CHP'li, onu servis eden yıllar sonra CHP'li. Hükümet nasıl suçlu olabilir? Şimdi de bakıyorsunuz avukatlar aracılığıyla birbirleriyle haberleşenler CHP'li, Onları ifşa eden de CHP'li. Burada hükümet nerede bir suç işlemiş olabilir? Bu ifşaatlar söz konusu olduğunda da devletin, savcılık makamlarının, adliyenin bir işlem yapmaması o zaman bu ülkede hukuk yok mu sorularını tekrar akla getirir. O yüzden bu kadar ifşa edilmişse bazı şeyler, gündeme gelmişse bu konulara belki daha hassas, daha titiz yaklaşılması gerekir. İfşaata gerek kalmadan bunun önlenmesi gerekir ama ifşa olduktan sonra da bunun üstünün kapatılması, aman siyasi algılanır filan diyerek konunun örtbas edilmesini asla kabul edebileceğini düşünmüyorum ben açıkçası.
İstanbul'daki bazı okullardaki öğretmenlerin siyasi sebeplerde okullardan atıldığına yönelik iddialar var.
Ya şimdi her konuyu bizim siyasi bir çerçevede değerlendiriyor olmamız gerçekten çok sıkıntılı sonuçlarla bizi karşı karşıya bırakıyor. Yani birkaç gündür bu gündem ön planda. Siyasi saiklerle öğretmenlerin görev yerlerinin değiştirilmesi. Yani devlet memurları bilecektir. Devlet memurlarında rotasyon diye bir kavram var. Yani bir memurun, bu imamlar için de geçerli, öğretmenler için geçerli veya milli eğitimdeki şube müdürleri için de geçerli. 4 yıl ya da 5 yılda bir bulundukları okuldan, kurumdan, camiden başka bir yere geçmeleri amaçlanır burada. Aslına bakarsan bu yer değişikliğinin amacı da biraz daha kamu hizmetlerinin kalitesini yukarıya çekmektir. Yani uzun yıllar bir yerde görev yapan bir devlet memurunun performansı düşebilir veya oradaki artık kamunun istediği, talep ettiği, öngördüğü yaklaşımdan uzaklaşma ihtimali ortaya çıkabilir diye böyle bir yaklaşım var. Böyle bir uzun süredir uygulama var. Şimdi bununla alakalı zaten İstanbul Valiliği basın açıklaması da gönderdi. Şimdi bahsi geçen okullarla ilgili özel proje okullarından bahsediliyor. Gerçekten hani daha özenli bir şekilde daha başarılı öğrencilerin burada ön planda tutulduğu okullar. Ama bahsi geçen nedenlerle bir yer değişikliği olmadığı, normalde 5 yılmış öğretmenlerin görev yapma süresi. Ama bu geçtiğimiz yıllarda 4+4'e çıkarılmış. Yani 8 yıla çıkarılmış. Bunun üzerine bir yıl daha uzatılmış geçen sene ve artık bütün süre dolmuş. Yer değişikliğine tabi öğretmen kadrosu İstanbul'daki mevcut toplam öğretmen kadrosunun yaklaşık %1'ini teşkil ediyor. Özel proje program uygulayan okulların öğretmen kadrosununsa, yani %1'in içindeki öğretmen kadrosunun içerisinde %10'u tekabül eden bir oran. Hani böyle çok büyük bir değişiklik söz konusu değil. Bu okullarla ilgili hani öğretmenleri de doğu hizmetine, şark hizmetine, ki aslında bu ülkenin bütün vatan toprağı kutsaldır. Türk bayrağının dalgalandığı her yerde görev yapmak bir kamu personeli için kutsal olması gerekir. Ama böyle bir durum da söz konusu değil. Yani bir farklı ile görevlendirme de yok. Başka bir okula geçme ve oraya başka bir öğretmenin gelmesi durumu söz konusu.
Ve zaten aslında kamuda şu anda görev yapan öğretmen kalitesine baktığımız zaman birçok özel okuldan çok daha tecrübeli, çok daha iyi öğretmenlerin devlette görev yaptığını biliyoruz. Çünkü özel okullardaki maddi imkanların da çok alt seviyede olması ve özel okullarda belki meslek hayatına başlayan öğretmenlerin KPSS ile hızlı bir şekilde atanma yolunda bir bakış açısının olması sebebiyle kamudaki öğretmen kalitesi özellikle İstanbul'da, büyük şehirlerde son derece yüksek. Muhakkak ki eksik, aksak veya görevini iyi ifa etmeyenler de vardır. Bu başka bir mesele ama bahsi geçen oranlar bu. Yani burada şunu mu yapacağız? Çocuklar demokratik haklarını kullandılar, protesto ettiler. O zaman bütün kuralı kaideyi buna göre mi değiştireceğiz? Peki o değişiklik gerçekleşmediği zaman mağdur olan başka öğrenciler yok mu? O zaman da onlar sokağa inerler, okul bahçesine inerler. Biz böyle bir iş çözemeyiz bana göre ya. Şu anda bu Saraçhane gündemiyle birlikte sokağa inme, protesto, gösterilerin biraz daha haber değerinin yüksek olması sebebiyle siyasetin de bunu istismar etmesi durumunu görüyoruz. Baktığınız zaman kısa bir araştırma yapıldığında aslında bütün gerçeklere ulaşmak mümkün. Ama sürekli yalan haberlerin gerçeğinin ne olduğunu anlatmakla uğraşmak da gerçekten biz gazeteciler adına da bir taraftan düşündürücü. Bizim işimiz, mesleğimiz bu ama başka şeyleri belki konuşmamız lazım. O açıdan bakmak lazım, değerlendirmek lazım.
Sivasspor doğal olan normal doğum pankartıyla tepki çekti.
Kimin tepkisini çekti?
Birçok ünlü isim yer alıyor. İçinde Demet Evgar, Lara Paşalı, Yasemin Sakallıoğlu gibi isimler de var.
Ne diyorlar mesela? Nasıl bir tepki veriyorlar?
Örnek olarak Demet Evgar'ınkini hemen okuyayım size. Bu nedir yahu? Sizsiniz normal, biziz o normal. O pankartı taşıyana da artık bu şuursuzluğun peşinden gidene de yazıklar olsun demiş.
Yani şuursuzluk bunun neresinde? Ben gerçekten bazen bu ülkedeki gündeme gelen olayları anlamakta güçlük çekiyorum. Şimdi sigara sağlığa zararlı değil mi? Sigara sağlığa zararlı.
Evet.
Sağlık Bakanlığı buna dair bir çalışma yaptı. Verdi bizim elimize bir pankart. Veya işte tanınmış isimlerin önüne sigara sağlığa zararlıdır. Doğal olanı, tercih edileni içmemektir dedi. Çıktı birisi de dedi ki ya benim bedenim, benim vücudum, benim ciğerim, benden başka kimse buna karışamaz. Ya zaten sana bunu içme, içmek yasaktır demiyor. Sigara sağlığa zararlıdır diyor. Sağlık Bakanlığı'nın görevi. Ya bunun ismi Sağlık Bakanlığı. Şimdi doğumla alakalı da şu mu söyleniyor? Sezeryan doğum yasaktır, yapılmamalıdır. Kat'i suretle bu tercih edilmemelidir mi deniyor? Ben pankarta bakmıştım. Pankartta tıbbi zorunluluklar dışında sezeryan doğumun tercih edilmemesi öneriliyor. Bakın şu anda ülkemizde 100 doğumun 61 tanesi sezeryanla gerçekleştiriliyor. Dünya Sağlık Örgütü, hani her konuda dünyayı ön plana koyuyorlar ya, bu oranı %15'i geçmemesi gerektiğine dair bir veri ortaya koymuş.
Bizim ülkemizde %61. Sağlık Bakanlığı da diyor ki bu oranların aşağıya çekilmesi ve özellikle Türkiye'deki doğurganlık olayı önümüzdeki yıllarda nüfusla ilgili ciddi bir endişe 1,5'lara düştü biliyorsun. Ve bu rakamın önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin nüfus artış hızına çok olumsuz etkileri olacak. Bugün Avrupa'da yaşanan problemlerin önümüzdeki yıllarda bizim çocuklarımızın belki yetişkinlik dönemlerinde çok ciddi bir tehdit olarak karşısına çıkmaması için normal doğumun önerilmesi, tıbbi bir zorunluluk yoksa Sağlık Bakanlığı'nın bunu hatırlatması kadar doğal bir şey olamaz. Oradaki futbolcular çok fazla izleyen insan olduğu için, yani reytinglere de baktığımız zaman futbolu, sporu takip eden birçok insanda olduğu için bu tarz Sağlık Bakanlığı'nın, emniyetin, İçişleri'nin, farklı kurumların mesajlarını paylaşmakla mükelleftir. Onları bir reklam mecrası gibi görmek lazım. Yani şimdi baktığınız zaman birileri birilerinin nasıl doğum yapacağına karar veriyor filan gibi böyle feminist tavırların hakikaten burada çok yersiz olduğu karşımıza çıkar. Kötü bir şey mi söylenmiş? Sezaryen de normal doğumdur. Sezaryen ameliyatın belki konforu şu kadınlar için, orada bir anestezi aldıkları için ne olup bittiğini hatırlamayacakları için konforlu geliyor olabilir. Ama videolarını izlerseler sezaryen ameliyatın gerçekten çok sıkıntılı bir ameliyat türü bana göre. O yüzden eğer sadece konfor için sezaryen tercihi yapılıyorsa bu yapılmasın deniyor. Bu kadar basit. Yani sen yine istediğini yap. Sağlık Bakanlığı'nın seni uyarmak gibi bir vazifesi var. Önleyici tıbbi yaklaşım, önleyici hekimlik kavramı doğrultusunda bunu yapması kadar doğal bir şey yok. Bunu maçlarda gösterebilir, bunu kadın programlarında gösterir, bunu farklı farklı alanlarda gösterir. Hemen benim bedenim, benim vücudum. Ya ne alakası var? Sigara içmek sağlığa zararlıdır da benim bedenim, benim vücudum o zaman ya. Alkol sağlığa zararlıdır. O da aman benim bedenim, benim vücudum. Ya içme demiyor ki sana kimse. Bil ama içiyorsan iç, buna göre iç. Bilgilendirmesi lazım. Çok basit, çok suni tartışmalarla prim kasmak için insanların yaptıkları tuhaf tuhaf açıklamalar. Bazıları gündem olmak için bunu yapıyor belli. Bazıları da olayı siyasete. Ya siyaset nerede burada? Allah aşkına söyler misin? Stadyumun içinde futbolcu eline bir pankart almış, siyaseti sokuşturdukları ya Sağlık Bakanlığı'nın o mesajı veriyor olması. Dünya Sağlık Örgütü de diyor %15'in altında olması lazım. %15 seviyesinde olması lazım diyor. Ülkende %61. 4 kat fazla. Ondan bile fazla. 4 kattan bile fazla. Buna dair bir çalışma yapılmasının her şeyi siyasete alet ettiler filan yani. Boş ya, geçelim bence bunu. Çok boş bir konu.
Üsküdar Belediye Başkanı Sinem Dedetaş'ın belediye maaşlarını ödeyemediğine yönelik iddialar var.
İddialar değil, mesaj atmışlar zaten. Ben okuyayım sana ne yazmış Üsküdar Belediyesi. Bütün çalışanlarına mesaj göndermiş.
Normalde 9'unda 10'unda ödeniyor maaşlar. AK Parti döneminde 10'unda en geç hesaplarda yatmış olarak ben dekontları gördüm. Şimdi Üsküdar Belediyesi diyor ki değerli çalışanlarımız 9 günlük Ramazan Bayramı idari tatilinden kaynaklı olarak bordro işlemlerinde yaşanan gecikmeler nedeniyle Mart 2025 dönemi maaş ödemeleri 17 Nisan Perşembe günü gerçekleştirilecektir. Bugün daha haftanın başı. Önümüzdeki birkaç gün sonra yatacağı söyleniyor. Yani bordro yapmak bu kadar zor bir şey değil. Onu söyleyeyim. Her ay düzenli olarak yaptığınız şeyler zaten bir program dahilinde ilerliyor. Muhasebe programları var. Bordrolama programları var bilgisayarda. Bunları yapmak için böyle 3-5 güne ihtiyacınız yok. Ya açıkçası paranız yok kardeşim. Bir yerden para bulacaksınız. Zaten eleştirilen konu da şu. Geçmişte aksamayan ödemeler söz konusuyken bir taraftan duman konserleri yaparken Ramazan'da abuk subuk isimleri, dansçıları getirmeye para bulabiliyorken ya çalışanının, personelinin maaşını da zamanında yatır. Alın teri kutsaldır. Emek siyaseti ağzınızda, uygulamada yok. Çok açık seçik böyle bir durum var. Ama ya bir de enteresan bir şey var. Şimdi bakıyorsun bazı muhalif gazetecilere, bu hani eşek gibi anırmakla meşhur gazeteciler vardı. Şöyle olursa eşek gibi anırırım filan. Diyor ki belediye çalışanlarına böyle bir mesaj gönderiyor ama o muhalif gazeteciler YouTube'da yok öyle bir şey diyor. Şimdi çok ilginç bir söz geldi aklıma. Ne günlere kaldık ey gazi hünkar, katır mühürdar oldu, eşek defterdar diyor. Ziya Paşa'nın çok meşhur bir sözüdür bu. Şimdi belediye bunu kabul etmiş ama gazeteci diyor ki hayır öyle bir şey yok diyor. Yani kraldan çok kralcılar çok fazla hayatımızda. Ben açıkçası Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinin kurumsallıktan bir haber olduğunu zaten bu yolsuzluk soruşturmalarıyla görüyoruz. Yıllardır büyük bir özlemle, hasretle yerel yönetimlerde başarı elde etmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlarının, belediye meclis üyelerinin büyük bir iştahla belediyelere saldırıp belediyelerin kaynaklarını kendi kişisel zenginliklerine veya etraflarına yönlendirme adına bir yaklaşım olduğunu görüyorum ve çok fazla bütçenin çarçur edildiği de ortada. Bir taraftan da bakıyorsunuz Üsküdar Belediyesi kendi arazilerini, dairelerini satmakla meşgul. Bir emlak sitesine dönüşmüş adeta. Onları da satamıyorlar ve nakit sıkıntısı yaşıyorlar. Baktığınız zaman bunların belediyecilikte çok kolaylıkla çözülebilmesi lazım. Şunu da diyorlar eleştiri olarak, ya AK Parti'den çok borç aldık. İstanbul'un en az borçlu ikinci belediyesiymiş aldığında, Sinem Dedetaş koltuğa oturduğunda. Orada da hatırlarsan böyle herkes bol keseden borç listeleri asmıştı. Beykoz'da, Üsküdar'da, farklı farklı ilçelerde. Bunların böyle olmadığı da ortaya çıktı. Burada da bir manipülasyon yaptıkları ortaya çıktı.
Ya bu belediye işi gerçekten problemli bir iş haline gelmeye başlıyor bana göre. Bunların çok daha geniş bir yelpazeden değerlendirilmesi lazım. Belediyeler birilerinin kişisel zenginleşme alanı, partililerini istihdam etme alanı, bunu tüm partiler için söylüyorum. Veya birilerinin siyasi kariyerlerine kamu kaynaklarının heba edilmesiyle karşı karşıya kalmamız gereken kurumlar olmamalı. Bu iş gözden geçirilmeli. Bak çok ciddi ciddi gözden geçirilmeli. Belki bu belediye başkanlığı kavramı bambaşka bir şekilde daha efektif, kamu maliyesinin daha rentable şekilde işleyeceği bir hale getirilmeli. Bunun üzerine de bence bugünden itibaren zaman kaybetmeden çalışmak lazım. Aksi halde işte bakıyorsun o onu işe sokmaya çalışıyor. O oradan partili diye işe gitmeden maaş alıyor. Bankamatik memuru dediğimiz konu. Öbür taraftan bakıyorsunuz işçiye verecek para bulamıyorsunuz. Haddinden fazla işçi almak zorunda kalıyorsunuz. Teşkilatlarınızı, örgütlerinizi memnun etmek, mutlu etmek adına, bir daha aday olabilmek adına filan gibi durumlar var. Bunların parası kimden çıkıyor? Kimin cebinden? Senin benim cebimden çıkıyor. Herkesin cebinden çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeniz, yorumlarınız çok önemli. Kanalımıza abone olmayanları abone yapmaya devam edin. Çok yorum gelmiş geçtiğimiz videoya. Hepsini tek tek okudum. Hatta bazı yorumlar var. Bütün ailemin, arkadaşlarımın telefonlarını elime alıp hepsini tek tek abone yapıyorum diyen izleyicilerimiz de var. Gerçekten çok teşekkür ediyorum samimi yaklaşımınız için. Yeni bir videoda görüşünceye dek selametle.